Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Windows sunucumuzu, Windows fiziksel sunucumuzu sanal sunucuya convert edeceğiz. Eğer siz de convert etmek istiyorsanız mutlaka bir vCenter'ınızın olması gerekiyor. Neden bu işlemi bu videoyu gösteriyorum? Fiziksel sunucu maliyeti yükseldiğinden sanal sunucuya kaynaklarını düşürüp sanal sunucuya dönüştürebilirsiniz. Daha doğrusu sanal sunucuya dönüştürüp kaynaklarını düşürebilirsiniz. Aynı zamanda üzerine herhangi bir yazılım kurulduğu zaman, bir optimizasyon yapıldığı zaman, programlar konfigüre edildiği zaman tekrar yeni bir sunucu oluşturup onu tekrar yeni bir sunucuya kurmak zaman alacaktır. Bir de bazen her şey çalışmayabilir. Bunun için convert etmek daha mantıklıdır. Aynı zamanda sadece fiziksel sunucuyu kendi bünyenize convert etmek değil, farklı bir sanal sunucuyu da kendi tarafınıza imaj alıp convert edebiliyorsunuz. VMware bunun için bir tool yazdı. Biz de şimdi bu tool üzerinden VMware Converter Exe'sini açıp kurulumu yapıp işlemlere başlıyoruz. Default olarak kuruyorum. Herhangi bir ekstra bir ayar yapmama gerek yok. Kurulumumu tamamladım. Burada Convert Machine diyorum. Remote This is local machine, yani bu sunucuyu convert edeceğim. <clears throat> Burada ise VMware bilgilerimi istiyor. Hatta şöyle yapalım. Daha önce ben hiç ESX olarak düzenleme yapmamıştım. ESX bilgilerimi yazıp tekrar deneyeyim. Bakalım olacak mı?
Evet, vCenter istiyor. Şimdi klavyem İngilizce. Arkadaşlar, burada makinenizin hostname'i çıkar. Kafanız karışmaması için bunu ismini değiştirebilirsiniz. Makine bu şekilde gözükür. Burada next diyorum. Buradan hangi ESX sunucunuza taşınacak onu belirtiyorsunuz. Örnek 66 nolu sunucuma. Burada VM versiyonlarını düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Burada diskleri seçiyorsunuz. Bende tek disk olduğu için bir disk gözüküyor. Tekrar devam ediyorum. Burada ise şöyle ekranı büyütelim daha rahat olsun. Burada ikinci seçenekte arkadaşlar özellikleri belirtiyorsunuz. Burada RAM'i belirtiyorsunuz. İşte yüksek RAM'iniz varsa ESX sunucunuzda da az RAM varsa burada RAM'i düşürebiliyorsunuz. Sonrasında bakalım başka ne var. Network adaptörünüz. Burada Advanced'e giriyorsunuz. Burada diskler tik. Biz bunu thin olarak işaretleyeceğiz. Aksi halde işaretlemezsek direkt 242 GB olarak taşımasını yapar. Normalde şu anda bizim kullandığımız disk alanı 15 GB falan. Bu mutlaka thin olmalı. Sonrasında aynı zamanda bir sürü burada da servis var. Buraya default kalacak. Burası işlem yapmayacağız. Burada da işlem yapmayacağız. Sonrasında devam diyorum. Finish diyorum.
Şimdi ben şöyle tarayıcımdan vCenter'ıma da gireyim. Şimdi bizim burada oluşturmuş olduğumuz sanal sunucunun gördüğünüz üzere buraya geldi. Şimdi burada yaklaşık 12 GB'lık bir verim var. Ortalama 15-20 dakika içerisinde taşınır. Tabi bu lokasyon farkına göre değişir. Birisi Türkiye lokasyon, birisi Amerika lokasyonsa bu bir saate de bulabilir. Üzerine tıkladığınızda sağ tarafta aşamaları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde convert etmeye başladı. Şu anda videoyu durduracağım. Bittiğinde tekrar başlatacağım. Ondan sonra yapmamız gereken birkaç işlem var. Şu anda %95'e geldik. Hızlı bir şekilde taşıma yapıyor. Arkadaşlar, şimdi sanal sunucumuz taşındı. Fiziksel sunucudan sanal sunucuya geçişte bazı kurmamız gereken şey var. O da VM Tools. Çünkü sunucunun sağlıklı bir şekilde IP adresi ve DNS'in hostname'ini görünmesi için. Şimdi ben hatta şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi mouse şu an delali geliyor. Akıcı değil. Biz VM Tools'umuzu kuralım. Ve IP adresini değiştirelim. İlk öncelikle VM Tools kurmak için Guest OS install VM Tools install VMware Tools. O kurulurken biz de şuradan IP adresimizi değiştirelim. Yeni IP adresimizi girelim.
Delali geliyor halen. Evet, şimdi güncel geldi. Anlık senkronize çalışıyor. Finish diyorum. Ve sunucumu resetliyorum. İşlem bu kadar. Şimdi gelelim, bir de burada çıkacak mı? Evet, şu anda running olarak geldi. Ben ilgili tools'un şeyini paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Linkini. Videom bu kadardı. Dediğim gibi başta farklı bir yerde sanal sunucunuz varsa onu da convert edebilirsiniz. Ya da fiziksel sunucuyu sanal sunucuya da convert edip taşıyabilirsiniz. İki türlü de taşıma yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.